Günaydın tatlım, hoş geldin. Umarım hafta sonunu çok iyi, çok çok iyi geçirdin. Ben iyi geçirdim diyebilirim. Yoğundum biraz. O sebepten çok çok arka arkasına video paylaşamıyorum şu aralar ama bunlar da bitecek. Biraz misafirim var. <clears throat> Çok işim oluyor. Kusura bakmayın. Yaz tatili bittikten sonra daha çok sakinleşir ve daha çok vakit bulabilirim size. Ama sizi yine de videosuz bırakmayacağım. Gelelim haftaya, yani haftanın başına. Çoğunuz tekrar işe başladı, çoğunuz yeni bir şeye başladı. Veyahut da hafta sonunu geçirdiniz. Umarım çok güzel geçirmişsinizdir. Yeni haftada ne yapacağınızı bilmiyorsunuz diyelim. Bilmiyorsunuz, nasıl başladığını da bilmiyorsunuz. Sizi neler beklediğini de bilmiyorsunuz. Yani. So sizi neler bekleyebilir, nelerle karşılaşabilirsiniz. Bir birlik, bir bütünlük, kopmuşluk tekrardan yeniden canlanması. Bu sizin ailenizle, ilişkinizle, sosyal çevrenizle alakalı olabilir. Bir bütünlük gözüküyor arkadaşım, bir buluşma. Belki çok yoğun, aynı benim gibi çok yoğun misafirleriniz gelip gidiyordur. Arkadaşlarınız ziyaretinize geliyordur, çocuklarınız geliyordur. Yaz tatilindeyiz ya şimdi. Bir bütünlük, bir oturup konuşma, sohbet etme. Yani tekrardan buluşma, bir araya gelme. Ha bu arada şey var mı? Yani birbirini anlamak, birbirinle konuşmak, birbirine empati kurmak var mı? Öyle şeyler diyemem. Evet, öyle şeyler diyemem. <laughs> Sizi çok güzel yeni bir şey bekliyor. Ya bir eski dostunuz ya yeni tanıştığınız bir arkadaşınız. Alternatif bunlar. Tatlım sana uyar, diğer tatlıma uymaz. Okey. Kendinize çevirin. Büyük bir değişim sizi bekliyor bu hafta. Ya kendiniz komple değişiyorsunuz ya da dışarıdan gelen tekrardan kaybettiklerinizi kazanabileceğiniz, ufak ufak kazanabileceğiniz Kazanabileceğiniz nasıl söyleniyor ya? Kazanabileceğiniz tekrardan kaybettiklerinizden ufak ufak tekrar kazanabileceğiniz şeylerden büyük bir değişim yaşıyorsun. Tatlım, eğer ki sen doğru değilsen, sen tatlım doğru değilsen burada işin yok. Buradan çık git derim. Yani eğer doğruysan doğrularının kıymetini bilmeyenin çok güzel yanlışları oluyorsun. Öyle söyleyeyim sana. Yani çok güzel yanlışları olabilirsin. Bunu da kim yapabilir? Sen yapabilirsin tatlım. Sen. Başka, evet. Uzun uzun zaman belki çok kuyunun içinde kaldın, çıkmazda kaldın, bir adım ilerleyemedin, bir dolu problem yaşadın. Ama bu uzun zaman kısalmaya yön almış tatlım. Yön almış, yani o uzun zaman geçecek. Eğer uzun bir yolun varsa onu da son defa demeyeyim de o da kısalmaya başlıyor. Yani o uzun yolların kısalmaya başlıyor diyebilirim. <clears throat> Bu ne demek? Uzun yolun varsa, yoğun bir işin varsa ve bu uzun uzun yılları takip ediyorsa onların hepsi kısalacak. Yani bitmek üzere. Biraz daha, biraz daha sabır. Bu kadar sabır etmişsin. Artık karşı taraftaki veyahut da çevrendeki insanlar senin hakkında ne düşünüyor, senin umurunda bile olmasın. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Eğer ki doğrularının kıymetini bilmeyene çok güzel yanlışlar oluyorsun diyebilirim. Yanlış oluyorsan yani yine de doğru yolda gidiyorsun ama hani düşündükleri gibi salak, saf, bu saptiriktir, ben bunu kandırırım. İşte siz anladınız. <laughs> Çoğu iyi insanı, iyi kalbi salaklıkla algılıyor karşı tarafta. Salak diyor, enayi diyor, ben bunu kandırırım diyor. Ama bu sakın kendinizi salak falan zannetmeyin. Bu sizin kalbinizle, kalbinizin temizliğiyle, saflığınızla. Çünkü siz öyle bir şey düşünmüyorsunuz. Siz de fetbaz olsanız o kişi gibi, onun gibi düşünürsünüz, değil mi? Mahkemeniz varsa bu hafta tekrardan iyi bir sonuç alacağınız gözüküyor. Ve şans sizinle. Görüyor musunuz? Şans sizinle. Şansınız dönecek. Şansınız dönecek.
Şansınız dönecek. Şansınız dönecek. Yeni birisi geliyor. Uzak bir yerden. Uzak uzak. Çok çok uzaklardan yeni birisi geliyor. Okey. Bekleyelim ve görelim. Belki yenisiyle tanışırsınız ama dikkat edin. Hani ona özellikle bakmadım yani ne olacak falan diye. Bekleyen şeyler bunlar sizin. Okey. Her tünelin sonunda bir ışık vardır tatlım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.